Değerli basın mensupları, İzmir'e hoş geldiniz. Müsaadenizle komutanım. Efes iki bin yirmi iki tatbikatı ile ilgili takvim, takvim, Efes iki bin yirmi iki tatbikatı ile ilgili takdimimi yansıda sunulan başlıklar altında arz edeceğim. Efes iki bin yirmi iki Birleşik Müşterek Fiilî Atışlı Arazi Tatbikatı dokuz Mayıs dokuz Haziran iki bin yirmi iki tarihleri arasında İzmir Körfezi ve Doğanbey Atışlı Tatbikat Bölgesi'nde jenerik bir senaryoya dayalı olarak icra edilmektedir. Geçtiğimiz yıllardan, e, geçtiğimiz yıllardaki tatbikatlardan farklı olarak terörist ile mücadele harekatı, Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı, Bahar Kalkanı, Pençe, Pençe Kartal, Pençe Şimşek, Pençe Kaplan ve Pençe Yıldırım harekatlarından elde edilen tecrübelerin muharebe sahasına yansıtılması, hibrit harekat ortamının esas alınması, meskun mahal muharebeleri, özel kuvvetlerle gece denizden ve havadan sızma, baskın ve kritik personelin kurtarılması hususlarında geçtiğimiz yıllarda icra edilen tatbikatlardan farklılıklar göstermektedir. Tatbikatın maksadı, birleşik ve müşterek harekatta katılımcı ülke unsurları ile birlikte oluşturulan müşterek karargah ve birliklerinin askeri imkan ve kabiliyetlerinin verilecek vazifelerin tamamını kapsayacak şekilde geliştirilmesi ve harbe hazırlık seviyesinin idame ettirilmesidir. Tatbikatın hedefleri: Birleşik ve müşterek harekatın planlaması, koordinasyonu ve icrası konusunda personeli yetiştirmek, karşılıklı çalışabilir, çalışabilirliği geliştirmek, müşterek ve birleşik harekatın komuta kontrol usullerini, elektronik harp taktik ve tekniklerini, hava sahasının kontrol ve yönetim usullerini denemek ve geliştirmek, taktik data, link sistemlerinin etkin şekilde kullanılmasını sağlamak, katılımcı ülkelerin kara, deniz ve hava kuvvetleri envanterindeki harp silah ve araçlarının birleşik ve müşterek bir harekatta müşterek kullanılma usul, taktik, yetenek ve tekniklerini denemek ve geliştirmek, birleşik ve müşterek harekatın lojistik desteğinin planlama ve icra esaslarını geliştirmek, siber savunma kapsamında farkındalık seviyesini artırmak, siber olaylara müdahale esaslarını test etmek ve ortak siber güvenlik anlayışını oluşturmak, tatbikata katılan birlikler arasında asimetrik tehditlere müşterek olarak karşı koyma ve hibrit harekat icra etme imkan ve kabiliyetlerini geliştirmek, kamu kurum kuruluşları ve sivil toplum örgütleri ile işbirliği ve koordinasyonu geliştirmektir.
Efes iki bin yirmi iki tatbikatında ilk defa kullanılması planlanan silah ve sistemler. Kara harekatında milli imkanlarla üretilen K N T yetmiş altı keskin niş-, keskin nişancı tüfeğinin kullanılması, Kobra iki, Kirpi iki, Vuran taktik tekerlekli zırhlı araçların kullanılması, yüz altı milimetre havan ile aydınlatma görevlerinin icrası, Proton Elik tünel tespit cihazının kullanılması, Pars orta menzilli tank savar füze sisteminin kullanılması, Kornet Kaplan kullanılması, Kaideye monteli cirit atışları, Kirpi iki patlayıcı madde şüpheli cisim imha aracının kullanılması, hava hücum harekatında Akıncı TİHA'nın kullanılması. Efes iki bin yirmi iki tatbikatında taarruz helikopteri desteği sadece milli imkanlarla üretilen T yüz yirmi dokuz Atak helikopterleriyle sağlanacaktır. S yetmiş ile yüz beş milimetrelik obüsün havadan harici yük olarak taşınması, otuz beş milimetre modernize çekili top ve ateş idare cihazı, deniz harekatında muhasıma yardım götüren geminin ele geçirilmesi, vurucu insansız hava aracının kullanılması. Amfibi harekatta muhasım denizaltının helikopterin son dardırılmasıyla tes-, tespiti, deniz karakol uçağı talim torpidosu atışı ve denizaltının satıh yapması, otonom su altı aracı ile mayınların teşhisi ve imhası. Hava harekatında İHA tarafından lazerle işaretlenen hedefe lazer güdümlü, güdümlü mühimmat ile atış yapılması, hassas güdüm kitli mühimmatın kullanılması. Denizde arama kurtarma ve sıhhi tahliye faaliyetlerine Jandarma Genel Komutanlığı J A K timinin dahil edilmesi. Tatbikatı izlemek maksadıyla seksen altı ülkeden askeri ateşe ve gözlemci davet edilmiştir. Tatbikata bin yüzü katılımcı ülkelerden olmak üzere on binden fazla personel katılmaktadır. Tatbikata on beş kamu kurum ve kuruluşu iştirak etmektedir. kırk üç savunma sanayi firması katılımı ile savunma sanayi sergisi icra edilmektedir.
Tatbikat milli ve yabancı gözlemci, yabancı ülke askeri ateşeleri, basın, yerel, sivil idareci ve yöneticiler ile şehit ve gazi ailelerine açık olarak icra edilmektedir. Arz ederim.
Çok teşekkürler. Mikrofonları alalım arkadaşlar.
İki dakika bir ara verip İngilizce sunumla devam edeceğiz.
Hemen geçebiliriz eğer.